Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tod tv nedir ve nasıl üye olunur sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. tod tv Digiturk'ün yeni yayın platformu diyebiliriz. Süper Lig dizi, film izleyebilirsiniz. Geniş içerik yani geniş içerik baremi bulunuyor. İçerikler zengin. Google Play Store'dan mesela indirebilirsiniz. Google Play Store'da yükle butonuna tıklıyoruz ve TOD TV'nin televizyonumuza yani telefonumuza yüklenmesini bekliyoruz. Tabi televizyonu da vesaire de indirebilirsiniz. Uygulama marketinin olduğu her yere mesela smart televizyonunuz varsa Google Play Store'dan indirebilir ya da Apple TV üzerinden de yine TOD TV'yi televizyonunuza indirebilirsiniz. Bakın indirdik, görüyorsunuz burada tod tv hakkında bilgiler de yer alıyor. Popüler ve zengin içerik diyor. Süper Lig var. Dünya sporu vesaire. Reklam da bulunmuyor. Yerli yabancı dizi filmleri izleyebilirsiniz. Bu bir tanıtım videosudur. tod tv açtığımızda karşımıza üyelik paketleri geliyor. Bakın burada tod tv hakkında bilgilendirmeler var. TV'den izleyebilirsiniz, laptop'tan izleyebilirsiniz, bilgisayar masaüstü. Giriş yapabilirsiniz. Üyeliğiniz varsa giriş yapabilir. Paketleri incele butonuna tıklayarak burada paketlere göz atabilirsiniz. Süper Lig paketi var. İşte eğlence paketi var. Kurulum yok. Spor Ekstra paketi var. İstediğiniz an iptal edebiliyorsunuz. Bunu da söyleyelim. TOD TV'ye kolaylıkla üye olabilirsiniz. TOD TV'de dizi, film, spor, çocuk, eğlence, maç yayınları vesaire var. Paketleri inceleyebilir. Kendinize uygun paketi, eğlence paketi olur, spor paketi olur. TOD TV'de satın alarak kaliteli içeriklere TOD TV'de direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi tod tv zengin içerikleriyle hizmet vermekte. tod tv uygulamasında yine Google Play Store, App Store'dan indirebilirsiniz. Bu videomuzda tod tv hakkında nedir ne değildir, yani Süper Lig maçlarını buradan izleyebilirsiniz. Üyelik paketi alarak bilgi vermeye çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.